Evet arkadaşlar, sizinle bugün yine Agario oynuyorum ve direkt neyse 110 puanda sıralamaya girdim. Bunun nasıl bir olay olduğunu ben de anlamadım, hatta 110'larda yani 9. puanım şu an. Tam video başladım, niye oyun kasıyor onu da anlamış değilim şu anda. <laughs> Evet. Şimdi bu sefer oyun keyif işte oyunumuza devam edelim işte. Ay, bir experimental topu arıyorum. Şu an experimental'da oynuyorum. Arkadaşlar ben experimental topunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, experimental topunu buldum. Bu topu büyütmeyi düşünüyorum. Hayır. Ama biraz patladım ve experimental topuna verdim çünkü o topu büyüteceğim. Ya bu topun artık yerini biliyorum. Patlamadığı sürece bu topun etrafında olacağım. Ya da ben içine girmedim bile. Evet. Arkadaşlarım bana şimdi sınıftan biraz sesli konuş demişler. Tamam. Sesli konuşayım. Bu arada benim adım Murat. İnanmayanlar var benim olmadığımı onun. Yani benim şu anki benim olmadığıma. İnanmayanlar var. Adım Murat. Burak Yıldırım. Vay Cel abimiz. Gel lan buraya. Gelme abi gelme, büyüksün. Harbiden büyüksün. Oo. Arkadaşlar ben bir şu Cel'i geberteyim diyeceğim. Lan! Allah. Of ya. Arkadaşlar ben bir daha experimental topunu bulup geleyim. Evet arkadaşlar, ben experimental'da çok bir şey beceremedim ama Fantasy benim mekanım. Bura benim mekanım. Bana yani oha, biri kardeşim Murat yazmış lan, benim adım da Murat. Ben hep agario.com'da burada oynuyorum. Tanınıyorum abi yani işte yani ünlülük böyle güzel bir şey. <laughs> Oo! Cellerden ne çektim ulan ben? Cel misiniz nesiniz? Tamam, ona verelim şimdi o küçük parçayı, ondan bir şey olmaz. Oo, adamsın. Gel seni de bir yiyeyim. Heh, sağ ol. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bir arkadaşım bir de bana noobsun oğlum sen falan filan falan filan diyordu. Evet, aman aman çok noobum. Noob olsam bunları yapar mıydım lan ben? Dun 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 dun. Hadi bir space, bir space at ona. Wahoo! Kim kazanacak kavgayı bakalım. Bu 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 bu. Viva'ya va va va. Hadi bakalım. İki parçamda biri 2000, biri 2800. Bakalım hangisi bir önce birleşecek? Bak, birleş abi, birleş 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 birleş. Bob Mitch yoksa benim edecek bana. Hadi. Yaparsın bunu. Sana güveniyorum. Benimle misin dostum? Benimle misin? Benimle misin dostum? Hadi. Aha Cel, öyle kalırsın Cel. Oo, şimdi gel. Dı dırı dın dın dın. Şimdi sen bana yamuk yapıyordun baştan Cel. Adam olacaksın. Oo, abi büyüksün abi. Bob Beach. Lan server çöküyor. Evet, tek başıma server çökerteceğim galiba ama daha sıralamaya girmedim. Loy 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 loy. Lan oğlum bak. Bir takım olayım diyorum. Büyüdüm diyorum. 7000 puana geldim diyorum. Tam mutluyum, böyle gidiyorum. Beni yiyorsunuz. Al illa bunu mu istiyorsun ha? Al illa bunu mu istiyorsun? Kovalayın lan beni. <laughs> Böyle olursun işte. Şimdi senin arkandaki yiyecek. Evet. Şimdi devam edelim. Ay arkadaş, arkadan da acaba kardeşimin ses çıkıyor mudur şimdi konuşuyor oradan. Lan böyle minicik başlamayı nefret ediyorum. Oyun niye bizi 20 puanda başlatmıyor ki aynı böyle gibi. Az önce 12 puanda başlattı. Ne mallıksa.
Hah, Pro King diyor. Kendine pro diyor. Arkadaşlar bu kadar puan yeter gibi düşündüm ve tam gaz dalışa devam ediyoruz. Şimdi bir daha öleceğim bak şimdi var. Öyle gülerim ki. Ah çok prosun. Ah çok prosun. Ben de geberiyorum proluktan. Şu maldan bir kurtulup geleyim. Hayır. O kadar. Ama <laughs> menemen. O kadar iyi oynamıştım ama. Al. Şimdi bana gene noob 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 diye sövecek var ya. Noobsun sen falan filan filan falan falan diyecek şimdi oradan bana. 2 saat gene Alper. Kendi sanki çok güzel Agario oynuyor da gelsin kapışalım. Evet, burada ona da bir rekabet teklif ediyorum. Gelsin kapışalım lan. Gelsin kapışalım. Arkadaşlar 15 aboneye özel bir canlı yayın planı var aklımda. Abone olursanız sevinirim. 15 abone. Olun abone, alın canlı yayın bir tane. Evet, 15 aboneye bir canlı yayın hediye. <laughs> Evet. Lay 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 lay. Ay videoyu son kapatmadan önce 10 dakika yaklaşırken vay birinci olsam efsane olurdu. Vay Türkiye kardeşim benim. Türk adam işte ya. Biraz mallık ama yani Türkiye. Niye Türkiye yazıyorsun abi? Türkiye. Türkiye, Türk, Türk. Türkçe, Türk'ü bile Türkiye yazıyorlar ya, ona sinir oluyorum ya. Biz İngiltere miyiz? Bilmem ne City falan filan yapıyorlar ya, onlara biraz ayar oluyorum ben. Oo, adam şekil şükül yapıyor. Büyümüş de adam olmuş. Dur dur dur. Bay bay dostum. Evet, küçülmüş de adam olamamış demek ki. Geç geç geç. Yiyeceğim o parçayı. O parça benim olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın. Bye. Evet, bye demeyi unutmuşum. Bye bye.